Gönderdiğiniz not yığınına birlikte dalmaya hazır mısınız? Bu seferki konu biyolojinin en şaşırtıcı, en akıl almaz alanlarından biri, eşeysiz üreme. Önümdeki kaynaklara bakıyorum da biyoloji ders kitaplarından fırlamış gibi yoğun tanımlar, Latince isimler, hatta Plasmodium malaria gibi oldukça ciddi örnekler var. Belli ki bu konuyu sadece öğrenmek değil, gerçekten de derinlemesine anlamak istiyorsunuz.
Merhaba. Konu gerçekten de yaşamın temel stratejilerinden birini anlamakla ilgili. Çoğumuz üremeyi düşündüğümüzde aklımıza iki ebeveyn gelir, değil mi? Anne ve baba. Ancak bugün keşfedeceğimiz gibi doğanın yaşamı devam ettirmek için bulduğu e, inanılmaz derecede yaratıcı ve verimli başka yollar da var.
Kesinlikle bizim de amacımız tam olarak bu. Bu karmaşık ve büyüleyici üreme çeşitlerini sizin için en anlaşılır, en akılda kalıcı şekilde ayrıştırmak. Yani tek bir atadan genetik olarak birebir aynı kopyaların nasıl oluştuğunu ve doğanın bu stratejiyi neden kullandığını birlikte çözeceğiz. Bir nevi doğanın kopyala yapıştır sanatının inceliklerine bakacağız.
Çok güzel bir benzetme. Gerçekten de bu, evrimin verimlilik arayışının en net görüldüğü alanlardan biri. Az maliyetle en hızlı sonucu alma sanatı diyebiliriz. O zaman temelden başlayalım mı?
Harika. En baştan başlayalım. Eşeysiz üreme dediğimizde tam olarak ne anlamalıyız? Onu hepimizin bildiği o eşeyli üremeden ayıran en temel, o en kritik fark ne?
En temel fark, işin içinde kaç oyuncu olduğu ve tabii sonucun neye benzediği. Eşeysiz üremede tek bir ebeveyn var, tek bir ata. Döllenme, mayoz bölünme, hani o sperm ve yumurtanın birleşmesi gibi süreçler, bunların hepsi yok.
Hiçbiri yok.
Bu yüzden de ortaya çıkan yavrular genetik olarak atalarının birebir kopyası.
Fotokopisi.
Klonu yani.
Evet, klonu da diyebiliriz.
Yani genetik bir çeşitlilik, bir karışım söz konusu değil. Her yeni nesil bir öncekinin aynısı. Bu kulağa hem çok verimli hem de biraz tehlikeli geliyor. Yani bir virüs çıksa ve o genetik yapıya karşı zayıfsa bütün bir popülasyon yok olabilir mi?
İşte tam olarak konunun en can alıcı noktasına parmak bastınız. Bu stratejinin hem en büyük avantajı hem de en büyük dezavantajı bu tek düzelik. Hücresel temelde bu işi yapan mitoz bölünme. Yani bir hücrenin kendini kopyalayıp iki özdeş yavru hücre oluşturması.
Anladım.
Eşeysiz üremede bu mekanizmayı bütün bir organizmayı kopyalamak için kullanıyor. Avantajı ne? Hız. İnanılmaz bir hız. Uygun koşulları bulan bir bakteri düşünün, popülasyonunu geometrik bir hızla saatler içinde katlayabilir. Eş arama derdi yok, enerji harcama yok, sadece bölün ve çoğal. Peki ya o tehlike? O bütün yumurtaları aynı sepete koyma riski?
İşte o, madalyonun diğer yüzü.
Genetik çeşitlilik olmaması, türü değişen çevre koşullarına karşı inanılmaz savunmasız bırakıyor. Sizin de dediğiniz gibi popülasyondaki bir bireyi etkileyen bir hastalık, genetik olarak hepsi aynı olduğu için tüm popülasyonu bir anda yok edebilir.
Çok riskli.
Bu, her şeyi tek bir karta oynamak gibi bir evrimsel strateji. Ortam değişmezse kazanırsınız ama değişirse her şeyi kaybedebilirsiniz.
Bir nevi evrimsel bir kumar, anlaşıldı. Hızlı ama riskli bir strateji. Bu stratejinin ilk somut örnekleri için notlarınızda bitkilere özel bir bölüm var, vejetatif üreme. Özellikle stolon ve çelikle üreme gibi terimler geçiyor. Bunlar kulağa biraz bahçıvan sırrı gibi geliyor.
Aslında hem doğanın kendisi yapıyor, hem de insanoğlu bunu binlerce yıldır taklit ediyor. Vejetatif üreme, en basit tanımıyla bitkilerin tohum dışında kalan parçalarından, yani kök, gövde, dal gibi bu parçalardan yeni bitkilerin gelişmesi demek.
Tamam.
Notlarınızda geçen stolon, bunun en zarif doğal örneklerinden biri. Stolon, bazı bitkilerin toprak yüzeyinde uzattığı sürünücü gövdelerdir. Bu gövde toprağa değdiği noktada kök salar ve tık yeni bir bitki daha.
Aklıma hemen çilek tarlaları geldi. O küçük bitkilerin birbirine ince dallarla bağlı olması. Tam olarak bu anlattığınız şey sanırım. Bir ana bitkiden çıkıp etrafa yayılan bir ağ gibi.
Mükemmel bir örnek. Tam olarak o. Her bir yeni çilek bitkisi ana bitkiye bir stolonla bağlı ve onunla genetik olarak tamamen aynı. Doğa, başarılı bir formülü alıp yan tarafa kopyalıyor adeta. Notlarınızdaki diğer yöntem olan çelikle üreme ise insanın bu doğal süreci kendi lehine kullanması.
Bu çok tanıdık geldi. Annemin çok sevdiği bir sardunyanın dalını kırıp bir bardağa suya koyması e, ve birkaç hafta sonra o kupkuru dalın ucunda minik beyaz köklerin belirmesi. Aslında bu çelikle üreme oluyor, değil mi? Farkında olmadan biyoteknoloji yapıyormuşuz.
Kesinlikle, hem de en klasiğinden. Eğer evinizdeki bir sardunyadan bir dal alıp köklendirdiyseniz aslında siz de çelikle üreme yapmış oldunuz. Sevdiğiniz bir bitkiyi genetik olarak klonlamanın en basit ve etkili yolu bu. O bitkinin başarılı genetik kombinasyonunu garanti altına almış oluyorsunuz.
Harika. Bitkilerin dünyası gerçekten büyüleyici. Peki hayvanlar aleminde durum nasıl? Yani hareketli ve daha karmaşık canlılarda bu kadar basit bir kopyalama mümkün mü? Notlarınızda çok daha tuhaf görünen yöntemler var. Tomurcuklanma, rejenerasyon ve partenogenez.
Evet, hayvanlar aleminde stratejiler biraz daha çeşitleniyor ve işler daha da ilginçleşiyor. Örneğin notlarınızdaki tomurcuklanma.
Ana canlının vücudunda bir çıkıntı, yani bir tomurcuk oluşmasıyla başlar. Bu tomurcuk büyür, gelişir, adeta minyatür bir kopya haline gelir ve sonra ya ana canlıya bağlı kalır, mercanlarda olduğu gibi, ya da ondan ayrılarak bağımsız bir canlı olur.
Hı hı.
Hidra gibi canlılarda bunu çok net görürüz.
Sıradaki başlık ise belki de en bilineni, rejenerasyon. Bu kelimeyi duyunca aklıma hemen kertenkele geliyor. Tehlike anında kuyruğunu bırakıyor ve sonra o kuyruğu yeniden çıkarıyor ya. Üreme bu mu?
Bu çok güzel bir soru ve aradaki o kritik ayrımı yapmamızı sağlıyor. Kertenkelenin kuyruğunu yenilemesi evet, rejenerasyondur ama bu doku ve organ düzeyinde bir yenilenme. Yani kayıp bir parçanın yerine yenisinin konması. Bu bir üreme değil, bir tamir mekanizması.
Anladım. Yani üreme olması için o kopan kuyruktan yepyeni bir kertenkelenin çıkması gerekirdi.
Aynen öyle. İşte üreme seviyesindeki rejenerasyonda olan tam olarak budur. Canlının kopan bir parçasından tamamen yeni ve eksiksiz bir bireyin oluşması gerekir. Bunun en klasik örneği de notlarınızda geçen deniz yıldızları.
Deniz yıldızları.
Evet, bir deniz yıldızının kopan kolu eğer merkez diskten yeterli bir parça içeriyorsa, kendini tamamlayarak yepyeni bir deniz yıldızına dönüşebilir. Asıl üreme budur. Kopan parça, bütün bir organizmayı yeniden inşa etme genetik programına sahip.
Bu gerçekten inanılmaz. Yani bir kol kesiyorsunuz ve o koldan bütün bir vücut yeniden oluşuyor. Bunun altında yatan biyolojik mekanizma ne? Biz insanlar neden parmağımız koptuğunda yenisini çıkaramıyoruz?
Bu, kök hücrelerin potansiyeliyle ilgili. Deniz yıldızı gibi daha basit yapılı canlılarda vücudun birçok yerinde pluripotent dediğimiz, yani her tür hücreye dönüşebilme yeteneğine sahip kök hücreler bulunur. Bir kol koptuğunda bu hücreler aktifleşir ve eksik olan ne varsa onu hepsini sıfırdan inşa etmeye başlar.
Bizde ise bu hücreler çok daha sınırlı.
Evet, insan gibi karmaşık canlılarda bu tip kök hücreler çok daha sınırlıdır. Genellikle embriyonik dönemde kalır. Bizim hücrelerimiz artık fazlasıyla özelleşmiş, bu yüzden sadece yara iyileşmesi gibi sınırlı bir tamir yapabiliriz.
Anladım. Bu gerçekten yaşamın ne kadar dirençli olabileceğinin kanıtı. Ama notlarınızdaki bir sonraki terim sanırım en akıl almaz olanı. Partenogenez, kulağa bilim kurgu gibi geliyor. Döllenmemiş bir yumurtadan yeni bir canlı nasıl oluşabilir?
Bilim kurgu gibi gelebilir ama doğada oldukça yaygın bir strateji. Özellikle böceklerde, bazı sürüngenlerde. Partenogenez, kelime anlamıyla bakire doğum demektir. Tanımı da basitçe şu: Döllenmemiş bir yumurta hücresinin bir sperm tarafından döllenmeden gelişerek yeni bir birey oluşturması. Yani bir dişi bir erkeğe ihtiyaç duymadan yavru meydana getirebilir.
Peki ama neden? Yani evrimsel olarak bu nasıl bir avantaj sağlıyor? Eş bulma zahmetinden kurtulmak yeterli bir sebep mi?
Bu sebeplerden sadece biri. Ama en çarpıcı örnek, notlarınızda da özellikle vurgulanan bal arıları. Bal arıları bu stratejinin ne kadar karmaşık sosyal yapılar oluşturabileceğini gösteriyor. Bir bal arısı kovanı düşünelim. Kovanın merkezinde bir kraliçe arı var.
Tamam.
Kraliçe arı hayatının bir döneminde erkek arılarla çiftleşir ve spermleri vücudunda depolar. Sonrasında ömrü boyunca yumurtlar. İşte sihir burada başlıyor. Kraliçe bıraktığı bazı yumurtaları bu depoladığı spermlerle döller, bazılarını ise döllemez.
Hmm, ilginç.
Döllenmiş yumurtalardan her zaman dişiler gelişir. Yani işçi arılar veya yeni kraliçeler. Döllenmemiş yumurtalardansa partenogenez ile erkek arılar gelişir.
Bir saniye, bu cümlenin altını çizmek istiyorum. Döllenmemiş yumurtadan erkek arı gelişiyor. Bu demek oluyor ki erkek arıların babası yok mu?
Tam olarak bu. Erkek arıların babası yoktur. Genetik materyallerinin tamamını anneleri olan kraliçe arıdan alırlar. Babaları olmadığı gibi erkek çocukları da olamaz. Sadece kızları olabilir. Bu, eşeysiz üremenin ne kadar şaşırtıcı şekillerde karşımıza çıkabileceğinin en net kanıtlarından biri. Genellikle bir aha anı yaratır.
Kesinlikle yarattı. Bu kovanın bütün sosyal yapısını değiştiriyor olmalı. Yani erkek arılar genetik olarak annelerinin bir uzantısı gibi. Görevleri de sadece üremek oluyor bu durumda.
Görevleri büyük ölçüde bu. Onlar bir nevi uçan gametler gibidir. Tek amaçları bu genetik materyali başka bir kovanın kraliçesine aktarmaktır. Bu sistem, işçi arıların neden bu kadar fedakar olduğunu da açıklar. Kendi yavruları yerine genetik olarak kendilerine çok benzeyen kız kardeşleri için çalışmak, evrimsel olarak daha mantıklı hale geliyor.
Büyüleyici. Konuyu biraz daha ciddi ve insanı doğrudan etkileyen bir yöne çekelim. Notlarınızdaki en spesifik ve belki de en endişe verici örnek, Plasmodium malaria. Bu, sıtma hastalığına neden olan parazit. Bu mikroskobik canlının üreme yöntemleri bizim için neden bu kadar önemli?
Bu örnek, eşeysiz üremenin sadece ilginç bir biyolojik olgu değil, aynı zamanda insan sağlığı için ne kadar büyük bir tehdit oluşturabileceğini gösteriyor. Plazmodyumun yaşam döngüsü hem eşeyli hem de eşeysiz üremeyi çok akıllıca kullanır.
Eşeyli üreme evresi sivrisineğin bağırsağında gerçekleşir. Bu, parazite genetik çeşitlilik kazandırır.
Ama asıl tehlike insan vücuduna girdiğinde o hızlı ve acımasız kopyalama başladığında ortaya çıkıyor, değil mi?
Evet, parazit insan vücuduna bir sivrisinek ısırığıyla girdiğinde ilk durağı karaciğer. Orada bir karaciğer hücresinin içine girer ve eşeysiz olarak e, inanılmaz bir hızla çoğalmaya başlar. Tek bir parazitten bir haftada on binlerce yeni parazit oluşur. Daha sonra bu ordu kana karışır ve bu sefer kırmızı kan hücrelerimize, yani alyuvarlara saldırır.
Ve orada da mı çoğalıyorlar?
Evet. Her bir parazit bir al yuvarın içine girer, kırk sekiz saat içinde eşeysiz üreme ile kendini on altı otuz iki parçaya böler, hücreyi patlatır ve yeni parazitler yeni al yuvarlara saldırır. Bu döngü sürekli devam eder.
Sıtmanın o meşhur ateş ve titreme nöbetleri de bu patlama anlarında mı oluyor?
Tam olarak o anda oluyor. Milyonlarca alyuvarın aynı anda patlamasıyla vücuda salınan toksinler bağışıklık sistemini alarma geçirir. Yani parazitin hastalık yapıcı gücü doğrudan onun eşeysiz üreme yeteneğinin korkunç verimliliğinden geliyor.
Anlıyorum. Peki tüm bu farklı yöntemleri bir araya getirdiğimizde çileğin stolonlarından babasız arılara, kendini yeniden inşa eden deniz yıldızlarından sıtma parazitine kadar doğanın bu stratejiden kazancı ne? Tüm bu bilgileri neden önemsemeliyiz?
Büyük resme baktığımızda eşeysiz üremenin bir verimlilik ve hız stratejisi olduğunu görüyoruz. Özellikle stabil, değişmeyen ortamlarda yaşayan canlılar için denenmiş ve başarılı olmuş bir genetik formülü. Hiç bozmadan hızlıca kopyalamak inanılmaz bir enerji verimliliği sağlar.
Yani işleyen formülü bozma ilkesinin biyolojik karşılığı gibi. Eğer bir ortamda hayatta kalmayı başaran bir genotipiniz varsa, onu değiştirmek risk olur, en iyisi aynısından binlerce tane daha yapmaktır.
Mükemmel bir benzetme, aynen öyle. Ancak madalyonun diğer yüzünü, o kumarı unutmamak lazım. Daha önce konuştuğumuz gibi bu durum genetik çeşitliliği ortadan kaldırdığı için büyük bir risk taşır. Ortam koşulları aniden değiştiğinde, yeni bir kuraklık, iklim değişikliği, yeni bir avcı. Popülasyondaki herkes aynı genetik yapıya sahip olduğu için herkes aynı derecede savunmasız kalır. Bu durum türün tamamen yok olmasına bile yol açabilir.
Eşeyli üreme ise tam tersi. Sürekli yeni kombinasyonlar deneyerek bir nevi sigorta görevi görüyor.
Kesinlikle.
Eşeyli üreme yavaştır, masraflıdır ama türün gelecekteki belirsizliklere karşı sigortasıdır.
Yani en başarılı strateji belki de ikisini birden kullanabilmek, koşullar iyiyken hızla yayılmak için eşeysiz üreme, işler zorlaştığındaysa yeni çözümler bulabilmek için genetik piyango oynamak, yani eşeyli üreme.
Tam olarak bu. Doğada birçok canlının yaptığı da budur zaten. Su pireleri veya yaprak bitleri gibi canlılar, yazın koşullar iyiyken partenogenezle hızla çoğalır, sonbaharda koşullar zorlaşınca ise eşeyli üremeye geçerler. Doğa tek bir doğruya saplanıp kalmaz. Amaca ulaşmak için en pragmatik yolu seçer.
Gerçekten de öyle. Bugün bitkilerin basit bir dalından nasıl tamamen yeni bitkiler yarattığını, babası olmayan arıların varlığını ve rejenerasyonun sadece bir kuyruk yenilemekten çok daha fazlası olabileceğini gördük. Hatta bir parazitin bu kopyalama yöntemini kullanarak nasıl küresel bir tehdit haline gelebildiğini anladık. Bu karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici konuyu anlamak için bize bu kaynakları gönderdiğiniz için teşekkürler.
Evet, doğanın başarılı bir formülü birebir kopyalayarak ne kadar verimli olabildiğini gördük. Bu durum şu soruyu akla getiriyor. Kendi hayatımızda veya işlerimizde denenmiş ve başarılı olanı kusursuzca tekrar etmek mi daha mantıklı? Yoksa genetik çeşitlilik gibi öngörülemeyen sonuçları olsa bile yeni bir şeyler denemenin, bir mutasyonun riskini almak mı daha değerli? Başarının sırrı kusursuz kopyalamada mı, yoksa bizi bilinmeyene götüren o yaratıcı hatalarda, yani çeşitlilikte mi gizli?